Arkadaşlar herkese merhabalar. Okulda kaldığımız konu çember ve daireydi. Biz de çember ve daireden başlıyoruz konumuzu anlatmaya. Çember ve daire diyoruz. İlk soracağımız şey çemberin tanımı neydi? Çemberin tanımı düzlemde sabit bir noktaya uzaklıkları eşit olan noktalar kümesine denir. Demek biz düzlemde bir sabit nokta bulacağız. O noktaya eşit uzaklıktaki noktaların kümesine diyeceğiz. Bakalım burada şurada yeni bir pencere açayım. Evet. <clears throat> Bir nokta alıyorum arkadaşlar. Şöyle düzlemde bir nokta aldım. 10 birim uzakta da başka bir nokta aldım. Şimdi buraya geliyorum. İzaç diyelim. Evet. Şimdi ben şu noktaya 10 birim uzaktaki bu nokta. Başka bir nokta daha alabiliriz. Ya da bunu olduğu yerden çevirelim. Gördüğünüz gibi bakın bütün noktaları buluyoruz. Hepsi o merkeze 10 birim uzaklıkta. Görüldüğü gibi noktalar hepsini birleştiriyorum. Noktalar ne oluşturdu bizim için? Bir çember oluşturdu arkadaşlar. Evet, gayet güzel bir görüntü elde edildi. Şimdi çemberin bazı yardımcı elemanları var. Bu yardımcı elemanları neydi? Bu yardımcı elemanlar, çemberin yardımcı elemanları yarıçap, kiriş, yay, işte çap, kesen gibi şeylerdi. Bunları da bu GeoGebra programı üzerinde gösterelim. Şimdi bir çember seçelim. Şöyle bir çember seçtik. Bu çemberde yarıçapı önce tanımlamaya çalışalım. Zaten biliyoruz yarıçap. Merkezden çembere olan uzaklık. Biz buna ne diyeceğiz? Yarıçap diyeceğiz. Mesela şöyle bir tane çekebiliriz. Bu da bir yarıçaptır arkadaşlar. Şu da bir yarıçaptır. İşte şu da bir yarıçap. Yeter ki merkezden çemberin üzerine çekin. Bu yarıçap olur arkadaşlar. Şimdi diğer tanımımız neydi? Kesen. Keseni de tanımlayalım. Bir tane doğru alalım. Bunun üzerinde herhangi bir tane, iki tane doğru aldım. Bu iki doğruyu kesen doğruya kesen diyeceğiz. İşte bu da olabilir mesela. Şöyle şu da bir doğrudur, kesendir arkadaşlar. Niye? Çemberi iki tane noktadan kesip geçtiği için biz buna kesen diyeceğiz. Kesen değil de kiriş neydi desek? Kiriş de eğer doğru değil de doğru parçasıysa, yani şu şekilde bir doğru parçasıysa biz buna kiriş diyoruz. Yani çember üzerinde alınan herhangi iki noktayı, mesela şu noktayla şu noktayı birleştiren doğru parçasına kiriş diyeceğiz. Şimdi mesela ben buradan da bir tane kiriş aldım. Gördüğünüz gibi büyüdü. Mesela şurada bir tane kiriş alsam küçük. Bir tane daha alayım. Büyüdü. Mesela bir tane daha alayım arkadaşlar.
Büyüdü ve en büyük bu oldu. Neden en büyük bu oldu? Çünkü merkezden geçti. İşte merkezden geçen kirişe bizler çap diyeceğiz. Eğer bir kiriş merkezden geçiyorsa buna çap diyeceğiz. Dolayısıyla tanımı başka türlü de yapabiliriz. En büyük kirişe de çap diyoruz arkadaşlar. O da bizim için önemli. En büyük kirişe çap diyoruz. Aynı zamanda çap yarı çapın da iki katı. Zaten isim de oradan benzeşiyor. Biliyoruz bunları. Şimdi sorularımıza gelelim. Biraz bir de yay parçası var. Yay parçasını söylemeyi unuttuk. Onu da hemen tanımlayalım. Ben iki tane nokta seçeyim. Çember üzerinde alınan herhangi iki noktayı birleştiren şu parça, biz buna yay diyeceğiz arkadaşlar. Aynı zamanda çemberin bir parçasıdır da. Şuna da bir yay diyeceğiz. Şöyle bir yay. Mesela bunların isimlerini gösterelim. Etiketi göster diyelim. Şuna da etiketi göster diyelim. Evet, CD yayı bu arkadaşlar. Mesela şuradaki etiketi de gösterelim. Bu neymiş? BC yayı diyebiliriz. Aynı zamanda şu kısma da mesela ben şuradan şuraya kadarki çapı hesaplamak istiyorum. Biz buna ne diyeceğiz? BCD yayı diyebiliriz arkadaşlar. Evet, o zaman bu çemberin yardımcı elemanların hepsini söylemiş olduk. Tanımları iyi bilmemiz gerekir sorulara geçmeden önce. Şimdi sorularımıza geçelim. Sadece yarıçap üzerinden sorular çözeceğiz. Sadece yarıçap üzerinden. Tabii soruları geçmeden önce Pisagor bağıntısını hatırlatmak istedim. Dik kenarların kareleri toplamı hipotenüsün karesine eşittir. Şimdi birinci sorumuza geliyoruz. Birinci sorumuzu çözmeye çalışalım. Şimdi karşımıza bir tane çember var. Bu çemberin merkezinden nereye bir doğru çekersem o doğru yarıçaptır. Şimdi ben yarıçap buraya x dersem yarıçapım ne oldu? X artı 2 mi oldu? O zaman burası ne olur? X artı 2 olur. O zaman şurada bir Pisagor oluştu mu? O zaman bu Pisagor'u uygulamamız lazım. X 4, x artı 2. Burada hemen aklımıza gelecek olan şey ne? 3, 4, 5 üçgeni. Demek ki bu 3, 4, 5'e benziyor. Bakalım 3, 4, 3 burada yerine yazdım. 5 mi oldu? Evet. Sağladı. Dolayısıyla bu 3, 4, 5 üçgenidir. Buraya 3 diyebiliriz. O zaman burası ne olur? 5 olur. Demek ki yarıçapımız neymiş? 5'miş. Diğer soruya geçelim. Ben sorularımı sorarken sizler videoyu durdurup kendiniz uğraşın. En son çözüme bakarsınız arkadaşlar. Mesela burada bir dikdörtgen var. Dikdörtgenin köşegenleri birbirine eşitti. Dikdörtgenin köşegenleri birbirine eşit. Ben bir tane köşegen çizeyim. Tabii çizebilirsek. Böyle bir köşegen olsun. Fark etmez. Şurası 5. Çünkü köşegenler birbirine eşitti. Aynı zamanda dikkat ederseniz bu köşegen bir yarıçap oldu. Yarıçap. O zaman burası ne? Şurası 3 mü? Şimdi bak 3, 5 yani 3, 4, 5. Demek burası da neymiş? 4'müş. O zaman buraya kalan, şimdi buranın tamamı kaçtı? Yarıçapımız 5'ti.
Burası 4 ise buraya ne kaldı? 1. Şurası kaçtı? Bu da 5'ti. O zaman buraya ne kaldı? 2. Bize x yani AD şu kısım 1. EC yani şu kısım 2. Y de 2'ymiş. Toplarsak ne olur? 3 olur. Gördüğünüz gibi sadece yarıçap özelliklerinden, yani yarıçap bilgisinden sorular çözdük. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Burada bize bir özellik veriyor. Özellik bize diyor ki eğer bir kirişe dik olan bir çap kirişi ve kirişle belirlenen yayların her birini iki eşit parçaya böler. Yani bizim burada söylememiz gereken, eğer merkezden kirişe bir dik inerse, merkezden kirişe bir dik inerse bu dik şu kirişi iki eşit parçaya ayırır. Biz bu özelliği GeoGebra üzerinden de biraz inceleyelim. Bakalım orada işleyiş nasıl oluyor. Bunu sileyim. Yeni bir tane açayım. Evet, bir tane açalım. Şöyle bir şey açtık. İki tane nokta seçelim. Buradan bir kiriş geçsin arkadaşlar. Kiriş geçti. Bir tane de dik bir nokta bulalım. Nereye dik? Şuraya dik. Tabii merkezden geçecek. Merkezden geçen bir dik elde ettim. Şimdi acaba gerçekten şu uzaklık, yani şurası ile şurası birbirine eşit mi? Bunu ölçelim. Özellik bize doğru mu söylüyor? Bakalım. Şimdi ben buradan burayı ölçtüm. 8.1. Şuradan şurayı da ölçtüm. 8.1. Gördüğünüz gibi dik giderse eğer bunlar birbirine eşit olacak. Benzer şekilde şurayı da ölçebiliriz arkadaşlar. Yayı da ölçelim. Bakalım yay da eşit mi? Ölçeyim. Şuraya 8.43. Şuradan şuraya 8.43. Gördüğünüz gibi gene birbirine eşit. Demek ki o zaman özelliğimiz neydi? Özelliğimizi hatırlarsak merkezden kirişe indirilen dikme kirişi ve kiriş arkasındaki yayı iki eşit parçaya ayırır. Şimdi bunlarla ilgili biraz soru çözelim. İlk sorumuz bu olsun arkadaşlar. Şimdi ben şu O merkezden C'ye bir tane çizgi çektim. Bu çizdiğim çizgi ne? Yarıçap. Dolayısıyla burası 10 mu oldu? Evet 10. Bu 6, 10. Demek bu 6, 8, 10 üçgeni. Şimdi bu merkezden kirişe dik mi inmiş? Evet. O zaman ne yapar? Şurayı iki eşit parçaya ayırır demiştik az önce. Şimdi bu 8, o zaman bu da 8. İkisini toplarsak 16 elde edilir. Diğer sorumuza geçelim. Burada da bize demiş ki yukarıda verilenlere göre B noktasına geçen en kısa kirişin uzunluğu. Hemen B noktasından en kısa dediği için dik olacak şekilde bir tane çizmemiz lazım.
Şu an çizemiyorum. Evet, çizdik. Şurası dik olsun. O zaman şurası birbirine eşit mi arkadaşlar? Evet. OB kaç? 3. ABA kaç? 2. Şimdi ben şuradan bir tane çekeyim. Şuraya. Şurası da 5 mi? Neden? Çünkü bak yarıçapım 5. O zaman bu 3, bu 5. O zaman burası ne oldu? 4. Bu da mı 4? Evet. O zaman burası ne oldu? En kısa kirişi bize sormuştu. En kısa kirişimiz 8 birim olur. Geçiyorum. Başka bir soru arkadaşlar. Şimdi burada demiş O merkezi çemberde DC AB dik. Yani bu dik mi? Hemen ne yapacağız? Şunlar birbirine eşit diyeceğiz. Hatta ve hatta şu yaylar da birbirine eşit. Şu yaylar da birbirine eşit. Şimdi AB kaçmış? 12'ymiş. O zaman eşitse 6'ya 6 mı oldu bu? Evet. O zaman şöyle bir tane yarıçap çizersem. Ben buna x dersem. Şuraya x dedim. Yani OK'ya x dedim. O zaman OC ne olur? X artı 4 mü? Demek ki yarıçapım neymiş? X artı 4. O halde şimdi burada bir Pisagor var. Pisagor yapmadan önce hemen aklımıza özel üçgenlerin gelmesi lazım. 3, 4, 5'in katı olan 6, 8, 10 üçgeni var. Yani ben x'e 8 dersem sağlar mı? Evet, bu sağlamıyor gibi. Dolayısıyla burada mecbur Pisagor bağıntısını uygulayacağız. X kare artı 6'nın karesi eşittir x artı 4'ün karesi x kare artı 36 eşittir x kare artı 8x artı 16 bu şekilde yapıyorduk. X kareler gitti. 16'yı oraya attık. 36 eksi 16 eşittir 8x. 20 eşittir 8x. Bazen donma yapıyor makine. 8'e böldük. X eşittir 20 bölü 8. Yani 4'e böldüm. 5 bölü 2. X neymiş? 5 bölü 2'miş. Bizden ne istiyor? Yarıçapı. Dikkat, 5 bölü 2'yi hemen işaretlemiyoruz. Ne yapacağız? 5 bölü 2 artı 4. 2 kere 4 8. 13 bölü 2 olacak. Evet. Geçiyorum. Şimdi yeni bir özellik. Bunu aslında biz de düşünerek söyleyebilirdik. Bir çemberde eş kirişler, eğer iki kiriş birbirine eşse demek ki merkeze eşit uzaklıktadır. Eğer iki kiriş birbirine eşse demek ki merkeze eşit uzaklıktadır. Başka şey, bunu değişik şekilde de söyleyebiliriz. Mesela merkeze eşit uzaklıktaki kirişler birbirine eşittir. Yani iki yönlü De bunu söyleyebiliriz. Yani bir çember eş kirişlerin merkeze uzaklıkları da eşittir. Aynı şekilde merkeze eşit uzaklıktaki kirişler de birbirine eşittir. Üçüncü olarak da bize şunu söylüyor. İki kirişin merkeze uzaklıkları eşit değilse merkeze yakın olan daha büyüktür. Niye? Çünkü merkeze yaklaştıkça çapa yaklaşacak. Yani çap söylediğim gibi en büyük kirişti. Dolayısıyla merkeze en yakın olan en büyük olur. Şimdi bunlarla ilgili biraz soru çözelim. Mesela burada şuraya iki çizim, burada merkezden dik mi gelmiş? Evet. O zaman ne olacak? Bu ikisi birbirine eşit olacak. Eşitliğimi göstereyim. O zaman şu ikisi de birbirine eşit olacak. Şimdi biz ne bulduk? Mesela ben buna A dersem burası da A. Buna A dersem şu da A. Şuna A derim. Bak 2A 2A. Demek ki iki kiriş birbirine eşit. Bizim özelliğimiz ne diyordu bize? Bir çemberde eş kirişlerin merkeze uzaklıkları da eşittir. O zaman şu uzaklıklar da şu uzaklıklar da birbirine eşit olacak. O zaman ne diyeceğiz? X artı 3 eşittir 2x eksi 1. Eksi 1 oraya, x oraya. 3 artı 1 2x eksi x, x eşittir 4. Zaten bizden x isteniyor. Mesela diğerine bakalım. Şimdi merkeze uzaklıkları eşit. Şöyle merkeze uzaklıkları eşit. O zaman ikinci özelliğimiz bize ne diyordu? İkinci özelliğimiz merkeze eşit uzaklıktaki kirişler birbirine eşittir. O zaman bunlar merkeze eşit uzaklıktaysa birbirlerine eşittir ve de dik gittiği için de eşit parça ayıracak. Yani bu x eksi 1 ise yanlış oldu. Şurayı düzenleyeyim. Maviyle gidelim biraz da. İlk kaleme basmadım. X eksi 1. Burası da 5 eksi x. Demek ki ikisi birbirine eşit olacak. O zaman 2x eksi 2 eşittir 10 eksi 2x. 2x'i oraya attık. 2'yi buraya attık. Ne oldu? 2x artı 2x eşittir 10 artı 2. 4x eşittir 12. X eşittir 3 olur arkadaşlar. Burada tamam. Şimdi buradaki örnekte O merkezi çemberde işte OH şuradan bize bahsediyor. Yani şu OH dikmiş. OK da dikmiş AB'ye, yani kirişlere diklermiş. Yukarıda verilenlere göre OH OK'dan daha küçük. Ne demek bu? Yani şu Yani şu kısım şu kısımdan daha küçük. O zaman daha küçük olan demek ki merkeze daha yakın. O zaman şuradan şunu söyleyebilir miyiz? CD kirişi büyüktür AB kirişinden. Neden? Çünkü merkeze yaklaştıkça çap olma durumu var. Yani çapa yaklaşıyor. Dolayısıyla büyüyecek. Merkeze yakın olan kiriş daha büyüktür. O halde CD neydi? 2x artı 4. Şurası neydi? 3x eksi 1. Şu 2x'i buraya atıyorum. 1'i o tarafa attım. 4 artı 1. 3x eksi 2x. 5x. Bize demiş ki ne? X'in alabileceği, AB'nin alacağı, AB doğru parçasının alabileceği en büyük tam sayı. Şimdi AB doğru parçası neydi? 3x eksi 1. Bize burada x bir tam sayıdır demediği için bizim burada eşitsizlik özelliklerini kullanmamız lazım. Yani ne yapacağız? X küçüktür 5 demiştik. Her taraf 3 ile çarpacağız. 3x küçüktür 15. Her taraftan 1 çıkaracağız. 3x eksi 1 küçüktür 14. Şimdi burası AB mi oldu? Yani AB küçüktür 14. Demek AB ne olur? 13 olur arkadaşlar. Şimdi bu örneğimize bakalım arkadaşlar. Karışık örnekler bu arada. Örneği çözmeden önce sizler durdurun. Sizler çözmeye çalışın. Sonradan çözüme bakarsınız. Ben merkezden kirişe bir dik çektim. Şimdi buranın tamamı kaç? 16 mı? 16 ise eşit bölünmesi lazım. Yani şurası 8, şurası da 8 olmalı. Yani burası 5. Şimdi burası 13 mü? Zaten en başta eşit olduğunu söylemiştim. 5, 12, 13 olacak. Dolayısıyla 5, 12, 13 oldu. Bizden ne istiyor? Yarıçapı. Yarıçapı bulmak için ne yapacağız? Şuradan bir tane çekelim. Şimdi bunu çektik. 8, 12 buraya da x diyorum arkadaşlar. Ne olacak? X'in karesi eşittir 8'in karesi 12'nin karesi. Şu karesi olacak. Ne oldu? X kare eşittir 64 artı 144. X kare eşittir 208. X kare eşittir 16 kere 13. Demek ki x neymiş? 4 kök 13 arkadaşlar. Evet, bu örneği de geçtik. Şimdi bu örneği de çözmeye çalışalım. Şimdi burası alfa olsun. Şurası da alfa olsun. Zaten alfa demeye de aslında gerek yok.
Şuna ne diyeceğiz? 45, 45 tabii ki de. 45. O zaman bu da mı 45? Neden? Çünkü paralel. Bu dik, bu dik demek bu ikisi birbirine paralel. O zaman burası 7 ise şurası da 7. Bizden OF yani yarıçapı istiyor arkadaşlar. Yarıçapı istiyor. Şurası ne oldu? 24. Şimdi ben yeşille göstereyim. Şöyle bir tane çizdim. Şimdi burası ne oldu? 24 mü? Evet. Hangi üçgen bu? 7, 24, 25 üçgenimiz. Demek yarıçapımız neymiş? 25'miş arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ben ekstradan ödevleri de sonuna ekleyeceğim. Oradan sizler incelersiniz. İyi çalışmalar herkese.